Siz devam edin. Normal devam edin.
Camı aç.
Sol camı açıyorum.
Camı aç.
Sol cam zaten açık.
Camı kapat.
Sol camı kapatıyorum.
Diğer camı aç.
Sağ camı açıyorum.
Diğer camı kapat.
Sağ camı kapatıyorum.
Farları yak.
Farları açıyorum.
Bir de farları yak.
Farlar zaten açık.
Şimdi elimle açtım far düğmesini. Farları söndür.
Farları kapatıyorum. Farları kapatmayı deniyorum ancak far düğmesi açık konumda.
Şimdi elimle kapattım farları. Farları söndür.
Farları kapatıyorum.
Başka?
Silecek.
Mustang. Camı temizle.
Camı temizliyorum.
Burada kaldık. Mustang beni buradan kurtar. Kurtardı. Başka? Kilitle.
Kapıyı kilitliyorum.
Kapıyı aç.
Kilidi açıyorum.
Şimdi elle ben gene kapatayım.
Kilidi açamadım. Sisteme el ile müdahale ediliyor olabilir. Açmayı tekrar deniyorum.
Gibi. Sonra sisleri yak.
Sisleri açıyorum.
Tekrar yakalım. Sisleri yak.
Sisler zaten açık.
Sisleri söndür.
Sisleri kapatıyorum.
Şurada deneyelim. Mustang. Bagaj.
Emin misin?
Evet.
Bagajı açıyorum. Biraz azaltıyorum.
Buradaki komutta da başta Mustang denmesinin sebebi yolda kazara bagaj komutunu algılayıp bagajı açmaya kalkmasın diye. Keza şimdi bagajı kapatmam gerekiyor.
Diğer camı aç.
Sol camı açıyorum.
Bir de biraz şey yapalım. <clears throat> Gene açık havada farlar gözüküyor herhalde.
Gözüküyor.
Farı aç, farı kapat muhabbetini.